Yani endüstriyel toplum sosyal hareketlilik açısından bir dönüm noktası. Daha önce daha sabit ünvanlar ve daha sabit konumlar üzerine dayalı olan bir toplumsal yapıdan gittikçe daha dinamik bir toplumsal yapıya geçiş yaşanıyor. Burada özellikle eğitim, eğitime erişim çok merkezi bir rol oynuyor. Bu Avrupa için çok daha fazla belirleyici. Yani bizim Osmanlı toplumu daha hareketli bir toplum. Hem de meslekler üzerinden hareketli bir toplum. Yani modern topluma geçişte o yüzden Osmanlı toplumunda çok böyle büyük ölçekli bir kayma, büyük ölçekli bir değişim yaşanmıyor. Ama Avrupa için bu dönüşüm, bu değişim çok daha kritik. Hindistan gibi, Japonya gibi, Çin gibi, Rusya gibi feodal ya da yarı feodal yapıların olduğu ülkeler için bu çok daha kritik bir geçişe denk düşüyor. Meslekler sosyal hareketliliğin en önemli unsurlarından birisi. Yani anne babanın mesleğini yapmak zorunda değil bugün insanlar. Geleneksel toplumların pek çoğunda bu böyle. Osmanlı toplumunu ayırt ederek söylüyorum. Orada hukuki bir zorunluluk değil ama sosyal bir şekilde bu devam ettiriliyor daha çok. Ama dünyanın pek çok yerinde yani aile mesleğini devam ettiriyor insanlar. Evet. Sosyal köken kendisini yeniden çok katı bir şekilde üretiyor. Dolayısıyla aslında endüstriyel toplum bunu kırdığı için de bir miktar dinamizm oluşturuyor. Çok ciddi bir farklılaşmanın zeminini getiriyor. Bu önemli bir nokta. Burada bilginin tabii ki yayılması, dolaşıma girmesi, daha kolay elde edilebilir olması ve eğitimin yaygınlaşması anlamına geliyor bu uzunca bir süre. Eğitimin yaygınlaşması bu anlamda insanların farklı mesleklere erişme seçeneklerini artırıyor. Doğru.
Evet.
Fakat tabii yine de bu sosyal kökenin çok uzağına gidilebileceği yanılgısını da oluşturmamalı. Bazen modern toplumun bir realitesi şu, yani hukuken ya da formel olarak kısıtlamıyor ama realitede kısıtlıyor, uygulamada kısıtlıyor. Yani kimse bir köylü çocuğuna sen tıp hekimi olamazsın demiyor. Yani Orta Çağ'da diyordu. Feodal toplumda diyordu. Kimse bir işte ne diyelim bir köylü çocuğuna sen işte caz sanatçısı olamazsın demiyor. Formel olarak kimsenin bunu demesinin imkanı yok ama olmuyor sonuçta.
De facto olmuyor.
De facto olarak olmuyor.
<laughs> Olmuyor.
Modern toplum biraz başlangıçta çok ciddi bir hareketlilik üretti. Yoksullar için, köylüler için, halk tabakaları için yukarılara doğru tırmanma imkanlarını açtı. Rekabet alanı oluşturdu. Bu onun dinamizmini getirdi. Fakat zaman içerisinde giderek yavaş yavaş bu imkanlar sönümlenmeye, herkesin kolayca ulaşabileceği yollar oluşunca bu yollar kalabalıklaşmaya, tıkanmaya başladı. Ve sonuçta aslında kendi içerisinde görünmez bir elitizm üretti modern toplum. Bugünkü krizlerin önemli sebeplerinden birisi de bu.